Arkadaşlar merhaba, selamünaleyküm. Sizlerle bugün cumartesi pazar günü, bak kamera kayıyor bak.
Bak bak.
Vay gitti. <laughs> Hop, selamünaleyküm. Sizlerle bu iki günün vlogunu çekeceğiz. İnşallah güzel şeyler çıkar. Henüz GoPro 8'i yeni aldığımız için cama bağlanan vantuz aparatını alamadık arkadaşlar. Son paramızı GoPro 8'e verdik. Sizlerle bu iki günün vlogunu yapacağız arkadaşlar. Şova gidiyoruz. Zaten burada görmüş olduğunuz gibi 250 arkada. Tamam canım, sağa dönüyorum. Şova gidiyoruz. Sakarya Bisiklet Vadisi'ne gidiyoruz arkadaşlar. Sakarya'da bisiklet pisti var. Bilmiyorum biliyor musunuz ama Türkiye'nin en profesyonel bisiklet pisti Sakarya'da. Dünyada sayılı olan bir tesis arkadaşlar, Sakarya'da olan bisiklet vadisi. Ben de 2018 ve 2019 yıllarında orada şov yapmıştım. Şimdi de tekrar nasip oldu 2020'de koronadan sonra ilk gösterimizi gerçekleştireceğiz. İnşallah bir aksilik çıkmaz. Şimdi gideceğiz oraya, motor indireceğiz. Sonra kıyafetlerimizi giyeceğiz. Akşam da Eren'in arkadaşı var Alper. Bize güzel yemek yapacağını söyledi. Bakalım GoPro ile neler yaşayacağız. Hayırlısı olsun diyorum.
Abi çok gergin.
Abi geçsin, ben yavaş gidiyorum kardeşim. Ben yavaş gitmeyi seviyorum, anladın mı? Vallahi benim acelem yok. Yavaş yavaş gidiyorum yani. Daha demin de bir tane MT-07 arkadaş gelmiş. Yok orada teker araba, yok burada teker araba. Gerek yok ki bunlara.
Çok yanlış şeyler abi.
Yanlış şeyler kardeşim. Yolda yapmayın diyoruz bunu.
Evet.
Yolda yapmayın. Ya yolda yapmayın kardeşim.
Yapmayacaklar lan. Yapmayacaklar.
Gelin kapalı alanda öğretelim. Doğru değil mi?
Öğretirim. Çok pis öğretirim hem de.
Tek teker eğitimlerimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Hani gittiğimiz yol yol değil ama manzarası güzel.
Ne oldu?
Kardeşim ezan vakti geldi. 20 dakika var ezana.
Hemen en yakın mescit, en yakın camiye bakıyoruz.
Şey yapmış olmayalım, cami bakarız. Oo, yok mu bu sisimiz?
Hadi.
Yok mu bu sisimiz?
Beşi var abi.
Kardeşlerim istiyor ama kardeşlerim diyor ki abi uzun videolar gelsin diyor.
Değil mi?
Muhabbet gelsin, sohbet gelsin diyor.
Peki abi bundan sonra böyle bir saat yapmamız yok mu videoyu?
Neyse videoların altına yazıyorlar hep. Allah razı olsun, bizi seviyorlar. Ben de onları seviyorum. Onlar için çekiyoruz, kurguluyoruz, montajlıyoruz, adam aldık. Sağ olsun Emre de bize yardımcı oluyor. Emre'nin fotoğrafı şu anda şurada. Profesör Doktor Emre Karakoç.
Peki Emre'nin bunu kendi koyması böyle.
Ha?
Emre'nin kendini koyması.
Kendi hangi güzel fotoğrafını istiyorsa onu koysun ya. Hangi güzel fotoğrafını istiyorsa şuraya koysun. Bir tane de şuraya koysun şimdi.
Şimdi bir tane şöyle kenara köşeye bir yere.
3 tane mi koysun?
3 tane koysun abi.
Koysun lan.
Bir şey diyeyim mi? Buralar çok iyi.
Ya getirdik Eren, biz masraf yaptık yani hiçbir şeyden kaçmadık kardeşim.
Abi aşağıdaki yol çok iyi. Yol mu orası ya? Ne o?
Oo, olur muymuş lan otoban ha? Yok mu bir 400 yapmamız orada?
Gördün mü? O.
Kuzen! <laughs>
Günaydın.
Günaydın. Bir de tanımamazlıktan geliyor ya. 53 plaka bak. Rizeli online. Baksana bak. Sağ tarafı çek bak. Windows'un fotoğrafı çekildiği yer.
400 metre sonra kavşak birinci çıkış.
Emredersin paşam. Ayarlı da. Ayarlı da. Ayarlı da başka. Bak sizin için düz geçiyorum. Bunu da başka kimseye yapmam ha. Bir gece vakti geldik, selamünaleyküm. Sakarya'dayız. Gösterebilirsin. Benim telefonum burada.
Evet.
Bu arada Tolga Yerlikaya. Kendini tanıtır mısın?
Tolga Yerlikaya.
<laughs>
<laughs> Kısa ve öz. <laughs>
Tanıttı kendini, gördünüz mü arkadaşlar? Selamünaleyküm. Ha şey diyor bak bak. Bizi eskiler tanır, yeniler örnek alır diyor.
Aynen.
Biz de yeni olduğumuz için örnek alacağız yani. Yakayım mı? Yakayım buraları kardeşim.
Yakmazsa kayıp abi.
Eyvallah baba, yakacağız.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım, seni arıyorum.
Merhaba canım.
<laughs> Canım.
<laughs> Nasıl tip? Hiç Rizeli'ye benziyor mu? Sanki Los Angeles'tan gelmiş bak. Bu senenin yeni modası da bu. Elinde şey olacak, su olacak, su şişesi.
Aynen.
Arkadaşlar ben gidiyorum valla.
Evet.
Güzel. Şimdi üstümüzü değişmeye gidiyoruz. Şova tam yarım saat var.
Selamünaleyküm. Sana da selamünaleyküm. Toprak Lamborghini'den fırsat bulamıyor. Kenan abi nasılsın? Ben deyim abi. Saygılar. İp bağlısın. Senin bağladığın ipin benzerini o bir yere gömüyor mömüyor bilmem ne oluyor.
Selamünaleyküm de Barış.
Selamünaleyküm.
Evet. Peki abi.
Arkadaşlar abone olmayı. Gölge alanda.
Peki abi Barış'ın burada ne işi var?
Ha, evet abi. Gel gel.
Abi çok önemli bir soru sordun.
Barış saçları uzatmış ya, ondan geldi.
Evet abi.
Eyvallah abi.
Biz farklı bir model.
Göster bayrağı. Göster bayrağı.
Biz farklı bir numune.
Peki abi geçen seneyle aynı şekilde yine bayrağı tutturur musun?
Evet.
Yanlış tutmuyor muyum bayrağı?
Evet doğru.
Bayrak.
Bir numune bir arkadaş arıyorduk. O da Barış'a denk geldi.
Evet abi.
Barış kendi telefonunu bir gösterebilir misin? Ki benim telefonumu bir alayım abi şu arada.
Göstereyim abi.
Bak Barış'ın <laughs> telefonu bak. Benim telefonuma bak. Selamünaleyküm.
Geniş açısı var mı Barış?
Geniş açısı vardı hani. Şimdi ışık falan fazla ya. Rahat çekime.
Peki Barış'ın bu telefonu düşürme ihtimali sence %80'in üstünde mi kardeşim? Peki şarjın bitmesi, şarjı 25 kalması.
8 puan otomatik 25 abi. <laughs> Abi bir şey diyeyim. Buradan GoPro yetkililerine seslenelim.
Buradan GoPro distribütörüne sesleniyorum. Abi bize bir GoPro bataryası verebilirsen 8.
Evet.
Çok teşekkür ederiz yani.
24'e düşmedi peki.
24'e mi? <laughs> Aynen.
<laughs> Hayırlı cumalar.
24 düştü. Selamünaleyküm.
Girdim kayıttayım.
Evet, Eren batarya buldu bize. Eren %100 bir batarya buldu. Şu anda kayıt akmaya başladı. Arkadaşlar birazdan buralar yanacak. Bugün yakıyorum ya. Benzin de götüreyim şimdi. Biraz da lastik lastik de benzinle de yakacağım. Sizin için burayı yakacağım bugün. İnşallah güzel şeyler çıkmasını umuyorum.
Peki abi Sakarya buna hazır mı?
Hazır. Bence hazır.
Hazır değil mi abi?
Geçen seneden gördüm ben o hazırlığı. Hazır diye düşünüyorum.
Herkes her şey farkında.
İnşallah. Aynı yerde durun.
Gönlümüzü şenlendiren, ah neler yapıyor dedirttiren, gençlerimize söyleyelim aman sakın denemeyin. Çok profesyonel çabalarla gerçekleştiriyor. Sevgili Birkan Polat'a bir alkış alabilir miyim?
Alkış. Yarışı. Hangi taraf kazanacak? Alkış yarışı yapmak istiyor bir var. Önce hangi tarafı duyalım istersin? Sol tarafı mı duymak istersin? Haydi o zaman. Sol tarafın alkışları biliyorlar. Bakalım yarışı kim kazanacak? Bu kadar mı? Güzel. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, sağ taraf hazır mı? Gelsin alkışlar. Sahne daha daha güçlü bu taraf. Değil mi? Bir daha mı? Olmadı, bir şey hissetmedi. Bir daha. Tamam, bu tarafa inandığını söyledi. Güzel. Güzel. Sol taraf, hadi gösterin gücünüzü. Ve hemen sağ tarafı rica edebilir miyim?
Ben meydan okuyorum buradan Ganisarı'ya. Bisiklette tek tekerde.
Evet. Oo.
Hadi abi buyur.
Evet, tek teker challenge.
Nerede benim şeyim, şapkam nerede?
Şapka gelsin.
Gelsin abi.
Maske verir mi?
Getirsin. Ha, maskem nerede?
Maske gelsin.
Maske de gelsin. Buradan Ganisarı'ya meydan okuyorum.
Evet abi. Ama Ganisar'ı kendi istedi değil mi abi?
Ganisarı kendi kendine meydan okuyamıyor.
Evet.
Kendi kaşındı abi.
Bunu o istedi değil mi abi?
Bisiklet sahibi sen miydin?
Evet abi.
Binebilir miyiz?
Binebilirsin abi, hiç sorun yok.
Teşekkür ederiz. Gördün, onay da verdi.
Evet, izin de aldık. Evet. Kontrat imzalıyoruz.
Gel tamam, getir.
Sözleşme niye imzalatmıyorsun?
Sözleşme abi.
Getir bak şimdi.
Abi bir tanesi kırıldı.
<laughs> Bak onun başına bir şey gelecek. Bak belli. Bak belli, bir şey yaşayacak o şimdi.
Benim telefonum nerede?
Ha? Murat bende.
Benim telefonum nerede?
Ben nasıl yapacağım şimdi peki?
Abi nasıl yapacaksın?
Bisikletten bir inerse.
Bisikletle de dönebiliyor musun abi?
Bu arada abi şarj.
Şarj değil ya. Bak bak bak, bir şey yaşayacak o.
Bak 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 bak. Bir şey.
Bir şey olacak ona da.
O da farkında.
Ama hala gençlik farkında bak.
Bu hayatın o da farkında da.
Arka teker zıpla beni.
Bak.
Zıpla.
Bak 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 şimdi.
Arabayı vur.
Peki bir şey diyeyim.
Hadi.
Corolla'ya girmesi yok mu abi?
R25 deler, R25 delemedi.
Corolla'ya girmesi yok mu abi?
Direkt notarı.
Bir Corolla'ya girin.
Evet bak bak.
<laughs> Bir şey olacak ya. Onun başına bir şey gelecek. Bak.
Bak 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 bak.
Hadi dik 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 dik.
<laughs> Alışmam lazım abi.
Bu kadar mıydı?
Şimdi.
Bu kadar mıydı? Gerçekten.
Kanka meydan okuyacağım bilsem daha iyi yapardım ya.
Okuduk, gel al, daha iyisini yapabiliyorsan yap.
Yap yap. <laughs>
Ha?
<laughs> Evet, şimdi Birkan Polat.
Tamam, ben bilmiyorum. Herkes hazır mı? Fren testi.
Ayıp etti abi.
Fren testi gayet fren de tuttuğuna göre.
Arka freni. Attan inip eşeğe binen adam.
Aç.
Buradan Ganisarı'ya meydan okuyorum.
Abi ben daha yapmadım ki ya.
Evet abi.
Peki buradan aşağı pedal çevirmeden inmem kaç puan?
Hadi. En az 8'i var.
Manuel mi abi?
O da 8.
En az 8'i var.
Abi stop yapsan öyle inmek de olmuyor işte, anlıyor musun?
Kamerayı da getir de kameranın karşısında sana bir şey söyleyeyim kardeşim, gel.
Kanka motora ben geleyim, sıkıntı yok. Dur maskemi takayım dur.
Senin pedallı gittiğin yere biz pedalsız gidiyoruz kanka.
Hadi bakayım.
Selamun aleyküm.
Abi motora çıkartma beni ya.
Gani alalım. 9 orada.
Ha pardon kanka, çok teşekkür ederiz.
Yok yok yok, gerek yok gerek yok.
Al. Bir şey değil abi, sen sağ ol.
Ne oldu şimdi? Ha bu arkadaşlar motoru
Hadi.
Abi bisiklet de güzel ya
verdi.
Evet.
maşallah.
Biz gördük ya Rize'de.
9 da buyur.
Biz Rize'de gördük, Rize'de.
Evet.
Sağ ol
Rize'de gördük.
Rize'de ne oldu? Rize'de ne oldu?
Tek tekeri.
Ne oldu?
Rize'de ne oldu abi?
Bir şey olmadı. Rüzgar tokatladı. <laughs>
Gani ile macera kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi böyle Sakarya'nın bayağı böyle bir işlek yerlerinden birine gelmiş bulunuyoruz.
Abi köpek var orada.
Burada bir kafeye şimdi geçeceğiz. Gani'nin arkadaşları bizi bekliyor. Bu arada kameranın son 1.32 saniyesi. Hafıza kartımız doldu. Yarın yeni bir hafıza kartıyla güne merhaba diyeceğiz. Burada yine tanıdığınız tipler var arkadaşlar. Şöyle çeviriyorum.
İkinci cadde neresiydi?
Oğlum sen bize dün yemek yapmadın mı?
Yaptım abi. Bugün de yaparım, ayıp ediyorsunuz. Siz isteyin yeter.
Burada da arkadaşlar var şöyle, selamünaleyküm. Bu abi de polis kimliğini göster. Evet. Böyle bir kafedeyiz. Bütün parayı GoPro'ya verdiğimiz için tutacak bir aparatımız da yok. Gidiyor musun?
Gidiyorum ben, siparişim var, onu bırakayım geleceğim.
Hoşça kal. Hoşça kal. Arkadaşlar 41 saniye kaldı son. Yarın kaldığımız yerden yeni kartla hayata devam edeceğiz. Hoşça kalın.
Evet Birkan Bey.
Selamünaleyküm arkadaşlar. İkinci günden herkese merhaba. Dün kameramızın bildiğiniz üzere hafızası dolmuştu. Şu anda bakıyorum hafızaya.
2 saat, 2,5 saat abi doldurduk onu.
2 saat, 2,5 saat var. %97 şarjımız var ama şarjımız bir batarya daha var galiba.
Evet abi onu çözüyoruz.
Bugün sizler için bir değişiklik yapacağız. Show'da kamerayı kaska takacağız. İnşallah güzel görüntüler çıkar. Neler hissettiğimi biraz daha yakından takip edersiniz. Şimdi akreditasyon yapmaya içeriye giriyoruz. Tamam, bunu çıkartıyorum. Böyle güzel yakışıklı.
Kanka sen telefona çektik olmuyor mu?
Şey, bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın çektiği fotoğraf gibi bir fotoğraf çekeyim sana. Akreditasyon yaptık, şimdi kartı bekliyorum. Bir kart bir gelsin, tekrar açarız inşallah.
Bugün ne yapıyoruz abi?
Peki benim kimlikteki şeydeki fotoğrafımı gördün mü?
Peki sen benimkini gördün mü?
Nasıl erkeksi çıkmışım? Ya.
Abi.
Ha bak. Biz de açık öğretimde okuduk abi. Açık öğretim öğrencisiyiz. Liseyi bitireceğiz.
Refleks haline gelmiş, o pratik zekanı refleks haline gelmiş olan hareketlerini.
Kayıttayız.
Tam bitiş yaparken arkadaşımın sorusuyla karşı karşıya kaldık. Neydi soru?
390 mı 290 mı?
Dük 390 mı diyor, 290 mı diyor. Ama bizim 290 böyle bir şey yok.
290 yeni bir icat.
Bizimki 250 kanka.
Güzel abi, tamam.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Abi duy bizi.
Bu iki günün vlogunu sizlerle paylaştık. Bu video kaç dakika çıkacak bilmiyorum. Burada RC'li bir arkadaş var. O da gazlıyor. Gel buradan çek. Burada herkes bir gazcı. Eren'in telefonu çalıyor. Burası karma karışık oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Telefon çalsın. <laughs> Hoşçakalın.